Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem lezzetiyle hem de rengiyle harika bir pancarlı kısır tarifim var. Hemen yapımına geçiyorum. 3 su bardağı kısırlık bulgura 3 su bardağı sıcak su ekledim. Üzerini kapatıp bulgurların kabarması için kenara aldım. Bir tane pancarın kabuklarını soyup rendeledim. Tavaya 4-5 yemek kaşığı zeytinyağını döküp kızdırdım. Rendelenmiş pancarları, 2 diş ezilmiş sarımsağı ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekledim. 3-4 dakika kadar kavurdum. Bulgurlar şişti. Kavurduğum pancarları ekledim. Pancar bulgura rengini verinceye kadar yoğurdum. 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 tane limonun suyu, yarım demet kıyılmış maydanoz, yarım demet kıyılmış dereotu, 5 dal doğranmış taze soğan, 5-6 tane doğranmış kornişon ve 1 çay bardağı konserve mısır ekleyip karıştırdım. Ben kısırımı servis yapmak için bir kalıba dökerek şekillendirdim. Bugün çay saatlerinizi renklendirecek pancarlı kısır tarifi verdim. Bu lezzetli tarifi mutlaka deneyin. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.